Abinin bir yanına istersen geçebilirsin.
Yayındayız.
Gel ya da beraber. Gel gel.
Yok yok gelin.
Yok şey. Kadından geleceğim.
Öncelikle hoş geldiniz. Değerli esnaf dostlarım. Pek çoğunuza tanışıyorum. Yine de kendimden kısaca bahsetmek isterim. Ben Mehmet Budak. 1986 Manisa doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Budak Halı Yıkama'nın da sahibiyim.
Tut
Kendimi bir Çanakkale olarak görüyor ve Çanakkale aşığıyım.
Yakınlaş şimdi bak. Yakınlaş.
2008'den beri odamıza kayıtlıyım. Yıllardır odamızın bir üyesi olarak, bir esnaf olarak sorunlarımızın azalacağı yerde arttığına şahit oldukça, bunu bizzat yaşadıkça odamızın ve mesleğimizin iyi yerlere taşınmadığını kanaatine vardık. Arkadaşlarımızla bir araya geldik ve istediğimiz, düşündüğümüz plan ve projeleri hayata geçirmek için aday olmaya karar verdik. Bu nedenle önümüzdeki günlerde yapılacak olan Çanakkale Terziler Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimlerine başkan adayı olduğumu bir kere de sizlerin huzurunda açıklamak istedim. Sizlerle bir araya gelerek yapmak istediğimiz projelerden bahsetmek ve sorunlarımız hakkında fikir alışverişinde bulunmak istedik. Uzun yıllardır sosyal ve ekonomik alanlar başta olmak üzere esnaf ve sanatkarlarımız birçok zorluğa göğüs gerdi. Koşullar biz esnaflar için zaten kötüyken hayatımıza giren koronavirüs pandemisinin yıkıcı sonuçları nedeniyle daha da kötüleşti. Bizler her koşulda esnaflarımızın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için çalışmak zorundayken kendi temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamayacak hale geldik. Doğru mu arkadaşlar? Doğru değil mi? Kendi ihtiyaçlarımızı karşılamayacak duruma geldik.
Aynen doğru. Aynen doğru.
Teşekkür ederim.
Geçen yıllarda yaptığımız satışların ancak şu anda %30'larını yapabiliyoruz. O da doğru mu arkadaşlar?
Evet, doğrudur.
Bu durum ülkedeki ekonomik durumun hangi boyutlara geldiğini de gösteriyor. Ona rağmen esnaflar olarak bizler yalnız bırakıldık. Hiçbir destek alamadık. Doğru mu arkadaşlar?
Doğrudur.
Niyetimiz kimseyi kötülemek değil. Kimseyi kötülemek değil ama ben bilgili, birikimli, deneyimli arkadaşlarımla beraber bir yönetim oluşturdum. Sizler de eğer görev verirseniz kimseyi karalamadan, geçmiş yönetimleri kötülemeden bu göreve talibiz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Burası pazar yeri ve pazarın ciddi anlamda sıkıntıları var. Söz hakkı vermek isterim Adnan abimize.
Ben arkadaşlar içinizden biri olarak Adnan Söylemez. 40 yıldır bu pazarın içindeyim. Öncelikle bu pazar sadece bizde değil, bütün her yerde bir sorun olarak devam etmekte. Sorunlarınızı çok yakından bilmekteyim ve çözmeye de talibiz. Arkadaşlar öncelikle pazarımızda akan yerlerimiz var. Bunlar tadilat işleriyle bizzat ilgileneceğiz. İkinci sorunumuz park sorunu arkadaşlar. Park sorunu en kısa zamanda çözeceğiz. Sonra en büyük sorunumuz bir de orta yere tuvaletimiz mutlaka yapılmalı. Altı nolu ve 7 nolu kapının arasına. Bunlar için gereken neyse yapacağız. En başta bir de ATM'lerimiz yok. Bankamatiklere, bankalarla görüşerek pazarımıza en az 4 tane bankamatik koydurmak istiyoruz. ATM'ler arkadaşlar. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Sorunları en kısa sürede Lokantacılar Odası Başkan adayımızla beraber bu işi çözeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Sıradan arkadaşlarım kendilerini tanıtsınlar.
Ben Ahmet Aybars, pazar bölümü olarak yönetime içerisine geldim. Şuradaki soruya cevap vermek için buradayım, bu yönetimdeyim. O da ne işe yarar sorusunu karşılığını bulmak istiyoruz. Gerektiğinde buradaki esnaf arkadaşlarımızın haklarını, ihtiyaçlarını oda nezdinde gerekli yerlere sorunlarımızı aktarabilmek için buradayız zaten. Bu yüzden varım.
Gerektiğinde ben kendi yönetimime de muhalif olmak pahasına içeride eksileri de artıları da aktarabilmem adına buradayım ben.
Çok teşekkür ederim.
Yani.
Bize değer kattınız.
Rica ederim.
Evet.
Erol Bayraktaroğlu. Yaklaşık 10 seneden beri kendi dükkanımı işletmekteyim. Perdeciyim, esnafım. Çanakkale'de 25 seneden beri bulunmaktayım. Evliyim, bir çocuk, bir tane oğlum var. Başkanımızın arkasında yeni projeleriyle sağlam bir şekilde yürümeye çalışıyoruz. Yürümeye devam edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür.
Hep birlikte. İnşallah herkesin desteğini bekliyoruz. Herkesin katılımını bekliyoruz seçimde.
Ben Emin Soğancı, spor salonum var bir tane. Spor salonlarındaki işlerindeki sorunlar var. Yani kendi çapımızda değerlendiremediğimiz ve yönetime dahil olduğum için bu sorunları bu yönetimde tamamen çözebileceğimize inanıyorum. Birlikte toplum olarak birlikte beraber hareket edersek bu sorunları tamamen yönetimde halledebileceğimize inandığım için de bu yönetimdeyim ve başkanımızın arkasındayım.
İnşallah.
Ben Ramazan Ceylan. Ceylan Terzi. Vallahi benim diyecek bir şeyim yok.
Sizi tanıyamadık biraz da.
Tekin Bey iyi tanır.
Ve Çanakkale'de iyi tanır.
Çanakkale'de iyi tanır.
Evet.
Kurduğum ekip.
Evet, sağ olsun.
Sağ olsun, başımız olsun.
Diyecek bir şeyim yok başka.
Başaracağız.
Başaracağız.
Kırşehirli terzi. Merkezde.
Bize de güç kuvvet veriyorsun. Çok teşekkürler.
Ben Hilal Meriç Gür, Meriçler Gelinliğin sahibiyim. 20 yıldan beri anne desteğiyle, baba desteğiyle, 10 yıldan beri de Çanakkale'de aktif bulunan bir gelinlikçiyiz. Kadın girişimci olarak Mehmet kardeşimin sonuna kadar güveninde ve yanındayım. İnşallah esnaf kardeşlerim, ablalarım, abilerim bizi destekler. Oylarınıza talibiz diyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben Nihal Baltacı, Niltex iş elbiselerinin sahibiyiz. Eşimle beraber bu yola çıktık. İşte bir 10 yıllık esnafız Çanakkale'de. Biz de Ahmet Bey'i destekliyoruz. Sonuna kadar arkasındayız.
Mehmet.
Kadın girişim... <laughs> Mehmet Bey'i, pardon.
Mehmet. <laughs> Biraz heyecan.
<laughs>
Aynen heyecan yaptım. Kadın girişimcileri bekliyoruz yani desteklerini. Sonuna kadar arkasındayız.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Desteklerinizi bekliyorum.